Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Emre Arslan. Bu videoda sizlere Trendyol Pazaryerinde reklam bakiyesini en doğru şekilde kullanarak stoklarınızı hızlı bir şekilde paraya döndürebileceğinizi, hızlı bir şekilde nasıl eriteceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, Trendyol'da satıcı hesabınız yoksa benim YouTube kanalımdaki ilk videolarıma giderseniz, bakalım şöyle göstereyim ben de sizlere. Bakın mesela Trendyol'da fatura kesmek için e-imza gerekli. Trendyol KEP adresi istiyor. Bunların nasıl alınacağını, işte satışlarınızı artırabileceğinizi, stoklarınızı eriteceğiniz hakkında videolarım buralarda mevcuttur arkadaşlar. Yeni videolarıma da bakabilirsiniz. Kanalımda mevcut. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Trendyol reklam bakiyesi isterseniz siz yükleyebilirsiniz. Trendyol pazar yeri arada biz sizlere reklam bakiyesi tanımlar. Stoklarınızın böyle nasıl diyeyim sizlere satışınızın azaldığı dönemlerde Trendyol sizlere 300 lira, 500 lira gibi bir reklam bakiyesi tanımlar ki bu stoklarınızı hızlı bir şekilde eritin diye. Arkadaşlar şimdi biz bunu en doğru şekilde nasıl kullanacağız? Yani birden reklam vermeyeceğiz aslında. En doğru şekilde kullanacağız bunu. Nasıl kullanacağız peki? Arkadaşlar şimdi şöyle. Bir ürünü biz örnek veriyorum 160 TL'ye koyduk. Ben mesela bazen boxer satarım. Bazen eşofman altı satarım. Şu an boxer var elimde. Burada promosyon ve fiyat kısmı var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada avantajlı ürün etiketleri var. Şimdi buraya basıyoruz. Ben daha ürünleri koyalı belki bir 5-10 gün olmuştur arkadaşlar. Bakın burada ürünlerim listelenmiş. Şimdi siz mesela sizde bu ürün var ve bu ürünü aldığınız zaman Trendyol'a koyduğunuz zaman bu ürün hemen buraya geçmiyor arkadaşlar. Belli bir günleri var. Bunun bir hafta, 2 hafta bekleme süresi var ki burada yıldız ürün fiyat aralığı eklensin buraya. Mesela ben 160 liraya bu ürünü koymuşum. Daha sonrasından buraya fiyat aralığı koymuş. İşte 132 yaparsam bu, 131 yaparsam bu, işte 2 yıldız. Mesela bunların şeyin arkadaşlar olayı ne? Avantaj fiyat aralığı. Mesela bu 1,5 kata kadar gösterim sağlıyor şu kısım. Bakın burada da yazıyor zaten. Şunu şöyle yapalım. 1,5 kata kadar gösterim sağlıyor bir yıldız. 2 yıldız 2,5 kata kadar. 3 yıldız ise 4,5 yıldıza kata kadar sizlere görüntülenme sağlıyor arkadaşlar. Yani ana sayfaya düşüp daha çok satış elde edebilirsiniz bu. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Olayımız ne bizim? Burada bakın ben bu fiyatı indireceğim şimdi. Şöyle bir basayım şuna. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Şimdi bakın burada 132 TL yaparsak, düz 132 TL yaparsak bizim 1,5 kata kadar gösterim sağlanacak. Ama aynı şekilde sadece bir kuruş indirerek 2 yıldız yapabiliriz bunu. Bunu 131 lira 99 kuruş yaparsak bakın ortayı biraz daha açık rengi getirdi ki 2 yıldız olacağını bize söylemiş oldu şimdi burada. Daha sonrasından bu bir yıldız ürün etiketi değil. Bunu ben daha öncesinde hesapladığım için ona göre koyuyorum arkadaşlar. Siz hesaplamanız lazım. Ben şimdi fiyatları az çok bildiğim için kazanabileceğimi düşünerekten bu fiyatları buraya giriyorum ki. Şimdi siz bu fiyatları nasıl ezberleyeceksiniz, şey yapacaksınız, hesaplayacaksınız. Kesinlikle herhangi bir şey yapmadım arkadaşlar. Sponsorluk falan almadım. Şöyle yapalım bir trendyol komisyon hesapla diyelim bakalım. Şurada güzel bir komisyon hesaplama aracı vardı. Ben hep bunu kullanırım arkadaşlar. Bir bakıyorum hemen. Vallahi şu an bunu göremedim ama. Teito muydu? Testo muydu? Tetsi, aynen Tetsi. Arkadaşlar sizlere kargo fiyatlarına kadar bütün hepsini doğru bir şekilde gösteriyor. Komisyonunu, KDV'sini, onu bunu girdiğiniz zaman bütün doğru fiyatları, ne kadar kazandığınızı sizlere burada gösteriyor arkadaşlar. Tetsi.net. Arkadaşlar sponsorluk değil. Kesinlikle beğendiğim bir araç olduğu için bunları size gösterdim. İşiniz kolay alınsın. Arkadaşlar şimdi örnek verdim. Bunların fiyatını biz indirdik değil mi? 131 lira 99 kuruş. Hazır bunu da yapmışken bunu da yapalım. Şimdi biz bunu indirdik, doğru mu? İndirdikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen buradan bakalım hemen. Bakalım şuradan. Mağaza müşteri değil, raporlar değil. Reklam. Evet arkadaşlar ana sayfayı bir açalım bakalım buradan. Ana sayfayı açtıktan sonra biz şimdi varsayalım ki bunların hepsini yaptık. Şu ürün yok, ben bu ürünü kaldırırım. Bu tabi zamanda geçmiş zamanlarda dropshipping yaptığım zamanların ürünleri. Varsayalım burada bütün boxer'ları yıldız ürün etiketi yaptık. O şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın 300 TL bize bir reklam hediye, zaten hediye olduğu gözüküyor burada. Trendyol bize vermiş. Yeni reklam oluştur diyoruz. Mağaza reklamı mı istiyoruz? Influencer reklamı mı istiyoruz? Ya da ürün reklamı mı istiyoruz? Bizim mağazamızı reklamını istemiyorum ben. Ürün reklamı, ürünlerinizin arama, ana sayfa ve kategori sayfalarına fark edilmesine yardımcı olur. Yani biz mesela Trendyol alışveriş yaptığımızda karşımıza çıkan ürünler gibi kendi ürünlerimiz de insanların karşısına çıkacak arkadaşlar. Müşterinin mağazanızın ve markanızın adını daha iyi bilmesine yardımcı olur diyor. Buna gerek duymuyorum şu an. Belki ilerleyen dönemlerde belki, ama ben şu an ürün reklamı vermek istiyorum ki satışlarım artsın arkadaşlar. Şu an marka reklamı yapacak bir bütçemiz yok. Çünkü hediye bakiye. Ürün reklamı dedik. Başlangıç tarihi, bitiş tarihi yok diyoruz. Günlük bütçe olarak bakalım, toplam bütçe desek daha mantıklı olur. Herhangi bir sermaye ayırmadık reklama çünkü. 300 TL biz yazalım şurada arkadaşlar.
Tıklama sayısı üzerinden hesaplama, tıklama başına maliyet teklifi bir sonraki adımda belirlenir diyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan bakın avantajlı ürün olmuş zaten. Burada yıldızı gözüküyor. Bunlar daha çok insanların karşısına çıkacak arkadaşlar. Şu an ne yazıyor bakın. Buybox kazanan ürünleri seçerek reklam getirinizi artırabilirsiniz. Reklam getirisi ne oluyor? Daha çok insanın satın alması oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan seçiyoruz. 1 başladık. Daha sonrasında ben tespih falan da satıyorum. Cüzdan tespih arası satıyorum arkadaşlar. Ama şu an Boxer'a ağırlık vermek istediğim için şunları mesela seçiyorum örnek olarak. Gibi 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 seçiyorum arkadaşlar böyle. Daha sonra devam et dediğim zaman bakın şu an bu ürünün reklam getirisi düşük olabilir. Buybox, stok ve puan bilgilerini gözden geçirmenizi tavsiye ederiz. Doğru diyor. Onayla dediğimiz zaman ise arkadaşlar ne oluyor? Reklamımız onaylanıyor ve insanların karşısına çıkmaya başlıyor. Burada otomatik manuel yapamıyoruz şu an arkadaşlar. Arada bir açılıyor, arada bir kapanıyor. Manuelde, otomatikte farklı bir şey etki etmiyor. Dediğim gibi arkadaşlar en güzel satışlarınızın artmasını istiyorsanız öncelikle yıldız ürünü tanımlayacaksınız. Tanımladıktan sonra arkadaşlar ne olacak? Buradan reklam vereceksiniz. İnsanlar da bakın bunları görecek. Şimdi az önce bu yoktu. Şimdi bu onaylanmış ve buraya geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları yapacaksınız. Yaptıktan sonra reklam vereceksiniz arkadaşlar. Verdikten sonra inşallah stoklarınız azalacak. Satışlarınız artacak. Umarım öyle olur. Arada bir şunu da yapın. Bakın bunu da size söyleyeyim. İndirimler kısmına gelin. Geldikten sonra burada indirim oluştur kısmına basın arkadaşlar. 100 TL'ye 10 TL indirim yapın arkadaşlar. Tutar üzerinden indirim olabilir. Daha sonrasında tüm ürünlere uygula. Burada indirim tutarı 100, minimum sepet tutarı indirim tutarı 10 TL, minimum sepet tutarı 100 TL olacak arkadaşlar. Burada sallayabilirsiniz. Yani bu kadar yapsanız da olur. Hiç sıkıntı yok. Daha sonrasında indirim oluştur dediğinizde bunlar insanların mağazanıza giren her insanların karşısına çıkacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.